Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber One Man Squad serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün uzun video serimizin devamı olacak arkadaşlar. Yani uzun bir video sizlerle olacak. Yani bakalım ne kadar uzun olur ama Sonic'le almayacağım AK. Tamam, şu yok bila yelek. Aha! Vallahi inmiş billahi inmiş, ben size faktöre gitti sanıyorum. Gel buraya. Aman değil mi Sonic mı? Ay <laughs> biraz kör olduk ama hallettik. Tamam, bunu görmediniz. Ya o nasıl bir adam, o nasıl bir koşuş? Zeynep, yeni mi başladın Zeynep? Tamamdır. Tamam, buradakileri kal. Çok iyi, çok iyi. Kaldırdıklarını kaldırdığı gibi düşürdüm. Kanka sen de düş. Sizin bir dördüncünüz var mı acaba? Tamam, 4 var da bunu da indiririm. Yalnız bayağı bir adam baydık da bir killleri alamadık arkadaşlar. Bak olmuyor böyle. Hadi bakayım. Of, Berli. Berli benim silahım ya. Bayağı seviyorum ben bu silahı arkadaşlar. Yani bazen sıkıntı yaratıyor ama Berli ve M4 gerçekten çok güzel. Aha, Kar 98 alırım. Bunu görmediniz. Hadi bakayım. 6x mi? Vay lan, ver. Bunu alırım. Aman diyeyim, aman ago dayı. Sen Zeynep'i mi kaldırdın, ben mi yanlış gördüm? Aynen öyle. Zeynep. Zeynep. Gel buraya. Zeynep Hanım lütfen gelir misiniz? Zorluk çıkarmayınız lütfen. Zeynep Hanım arabaya binemezsiniz. <laughs> Kardeşim nasılsın?
Abi sıkma sıkma. Abi sıkma.
Tamam, vurmayacağım.
Abi lütfen sıkma ya.
Vurmayacağım arkadaşlar ama Zeynep'e vuracağım.
Abi sıkma, arkadaşım gelecek.
Zeynep'i ikinci düşürüşüm. O yüzden Zeynep bitirelim. Görüşürüz. Sen bir öl bakayım. Bu adam takım arkadaşı gelecek büyük ihtimal. Oh, gitti. Bir tane kit atmış buna garibim. Gelsin kaldırsın bunu. Gelsin bakalım. Ha, geliyor bagili. Ona kardene ekme abi fantazisine. Lan dur, ezecek. Neyse hadi sıkmayalım. Git kaldır hadi yürü. Kaldır lan.
Sen tavalanmayı hak ettin oğlum. Sen tavalanmayı baya baya hak ettin. Ben şu diğer adamla tavalarım. Kimseye güven kalmamış aga. Bunun takım arkadaşıysa eğer gerçekten yani başka ne için gelsin buraya? Ayıptır günahtır ha. Geliyor bir de yanıma.
Ama aracını alsana. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
He?
Sesim geliyor mu? Öldürme. Öldürme ya. Aa, öldürdü.
La ben vurmadım. Ne beni? Canım bitti, öldün.
Çık abi çık, boş ver.
Ayıp bu arada yaptınız, ayıp. Ben sıkmayacaktım, adam baktım vuruyor bana. Neyse vurduk onu, sıkıntı yok. Ya faktör, aha gördüm seni sarıcıyı. Bize tam senden bahsediyoruz arkadaşlarla. Beni ne gördü? Flash'ı. Adam o önümdeki ağaçtan beni göremedi herhalde. Değil mi lan? Neyse. Ya. Kardeşim sen ölsen seri loot'unu ver bana. Of bayağı güzel raid at at. Dikey mikey bayağı loot'u var bu arkadaşın. Şu lazeri alayım ben. Bayağı önemli. Aa aynen. Araba durmuş da adam da var. Bomba. Şu odaya atarsak. Tut bakayım. Yıldız. Yıldız akşam. Boom. Oğlum nasıl ölmezsin sen? Az kalsın öldürüyordu beni ha. Neyse AWM varmış. Sen AWM'yi bana ver be. Biraz AWM ile show deneyelim arkadaşlar. Belki birazcık AWM ile show yaparız. Ne diyorsunuz? 4x'im var, 6x'im var. Bayağı iyi. Nerede? Aha. Tam biz de senden bahsediyoruz kardeş. Geliyor. Tabii görebilirsem önce. Gördüm. Gülümse. Ay, deli yürek. Çok güzel çıktım be. Çok güzel çıktım be oğlum. Tamam. O geliyor da bize. Biz ona gideceğiz anlaşılan. E kardeşim. Gel gel. Bombam lan o. Tut. Oy. Yalnız çok iyi yedim. Bir de headshot yeseydim var ya. Mükemmel bir vuruş olacaktı ama yemedi. Bugün Quickscope deneyeceğim arkadaşlar biraz. Quickscope show deneyelim biraz değil mi? E kardeşim. Lan ne oluyor oğlum oyun? Kendine gel. Tut. Aga oyuna ne oldu? Bak ben gidiyorum. Ölürsem seni de yanımda götüreceğim. O yüzden kusura bakma birader. Ne son hikayesi vardır şimdi.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya, yılanladığı yere bak ya. Bana pusu mu atacaktın sen burada? Çok beklersin daha. Aha, tut. Allah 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 Allah. Her yerden adam sıkıyor lan. O diğeri sıkan başka yerden de sıktı biri ama. Neyse. Kanka sen bir öl bakayım. Aha geldi. Kankam. Tut. Ay, auehu, ne güzel tuttun lan. Kardeşim yani gerçekten böyle de tutmazsın be. Aga oyun kaldı. Aga kapan scope oyun. Ananı. Lan oyun takılı kaldı. Tamam bebeğim. Arkadaşlar ikinci, aha paraşüt açıldı. Silah verir misin oyun? Adam da buraya indi, gözünü seveyim.
Aynen bir takım oldu.
Pompalı verdi. Tamam, bu da ikili pompalı da güzel. Bu adam, aha gel buraya, gel buraya. Çıktı, sürprizleyeyim seni. Surprise. Hadi. Aga dur, yumruk atma aga. Dur dedim. <laughs> Sövüyor bir de, sövüyor bir de. Daha çocuk arkadaşlar. Sövüyor daha çocuk, gel bakayım. Tut. Yumrukcan abi. Kanka silahın M4 olmasa bitirmezdim ama o silahın şu an acil bana lazım. Yoksa bitirmezdim seni o kafa sallaşından sonra, Türksün bir de. Allah. Aha. Kaçtı. Sen bir bayıl da. Nerede bu ya? Emir. Aslanım kusura bakma aslanım. Sen bana güzel bir silah getirdin mi bakayım? Oo tamsın. Lan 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 lan. Allah'ım 3 kişi birden bakıyordu. Az kalsın lobiyi boyluyorduk. Az kalsın yani. Tamam. Tamam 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 tamam. Şu maviye kaçarsak. Sabahtan beri bot taklidi yapıyorum, bir yemedin. Hadi oğlum. Ben botum. Geliyor. <laughs> Gofret. Misters. Gacı hanım kusura bakmayın Gacı hanım. Sağdan da gelen var. Oo, Ölümsüz. Bu falan da.
Enemy down.
Kaldı bir. Sen bir öl bakayım ya Ofre. Seni emine kaldırmasınlar, uğraşamam bir de onunla. Nerede lan sonuncu? Loot yapıyor. <laughs> Ben geldim hala loot yapıyorum Melis Hanım ya.
Enemy down.
Hiç yakışıyor mu size böyle şeyler? Lütfen yani. Allah.
Enemy.
Allah.
Enemy down.
Dur dur dur. Abi ne yapıyorsun lan? Bu nasıl vurmak? Dur dur ölmesek bari. Aman bekle. Geliyor lan bu. Yürek mi yedin lan aslanım? Allah Sonika.
Enemy.
Allah Sonika'sı vardı.
Down.
Seni bitireceğim oğlum. Sonika'dan korkarım ben. Sonika'dan korkarım. Böyle bir silah yok ya. Hile silah gibi bir şey. Bunu takamak işler geliyor. Ne ara kaldırdın? Geri geliyor lan. Dışarıdan geliyor. Ama bot. Sen bir düş.
Enemy.
Botu vurdu bu.
Enemy down.
Kanka takım arkadaşı mı geliyor?
Enemy.
Sabit kalma öyle işte. Feryatsız ferri. Feryatsız feryat. Kusura bakma kardeşim. Bu nasıl minik ya? <laughs> Tamamdır. AWM lan. AWM dedik adam verdi bize.
Enemy down.
Şimdi dur bakalım. Aa, bir de AWM de verdi. Ay canını yiyeyim senin. Thompson artı AWM oynamamız yok peki arkadaşlar. Tamam. Tamam. Tut. Erken dedik.
Enemy down.
Erken dedik ama tuttu. Sihirli sözcüğü erken dedik. Kankam tut onu. Ne yapıyorsun aga?
Enemy down.
Bana niye vuruyorsun? Allah'tan inşaat meşet atmadı yoksa ölürdük. Tut şunu. Uy.
Enemy. Enemy down.
Lan çok güzel yedin. Sen de ye şunu. Lan çok iyi yemedim ya. Vallahi. Dur bakayım. Tut şunu. Bak seni vurursam oyunu siliyorum. Oh, lan çok iyi yedi. Dur sen de vuracağım. Tut şunu. Tutmadı. Tuttu da tek yemedi.
Enemy.
Kanka tut. Abi çok iyi. Kanka tut şunu. Bana ölme. Bana ölme be abi. Çok iyi AWM vuruşları yapmadık mı? Arkadaşlar gerçekten birbirinden güzel AWM vuruşları yaptık. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu tarz uzun videolar istiyorsanız sizlerden tam tamına 2000 like bekliyorum. Ve videoyu buraya kadar izleyen varsa yorumlara AWM candır yazsın. Bakalım kimler bizi buraya kadar izliyor. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.